Jean-Jacques Rousseau demiş ki birisi nasıl olsa araziyi çevirdi tarihte ilk defa birisi ve bura benim dedi. Artık bunu taşla mı çevirdi, odunları mı çaktı, ne yaptıysa tel örgü daha icat edilmemiştir nasıl olsa. İşte ona karşı çıkas-, çıksalardı, ona hop ne oluyor bütün insanlığın burası, sen nereden aldın burayı deselerdi, bugünkü savaşlar, ölümler, sahiplenmeler, hırs e, olmazdı filan demiş de ben bu konuda biraz şüpheliyim arkadaşlar. Ee, yani çok uzun sürmemiştir o sahiplenme güdüsü. Ben çocukken şöyle hikayeler anlatırdı ulu büyük dedelerim, ebelerim, geceleri elektrik yoktu, televizyon yoktu filan. Hazreti Adem dünyaya gelmiş ve daha Hazreti Havva ile bile buluşmadan buralar benim, buralar benim, aman tanrım her yer benim filan diye sevinip dururken Cebrail insan kılığında gelmiş ve buna karşısına çıkmış. Hop sen de kimsin? Asıl sen kimsin? Asıl sen kimsin? O sen kimsin <laughs> mevzusu da oradan gelirmiş. Bunlar dalmışlar birbirlerine. Bura senin, hayır benim. Bura benim, hayır benim. Çık arazimden, çık arazimden. Sonunda anlaşmışlar, ortaya bir taş koymuşlar. Bu taşın şu tarafı senin, bu tarafı benim olsun diye. Derken oturmuşlar günlerce, hani vakit geçirmişler filan ve içlerine bunun şeytan girmiş, demiş ki la şu taşı biraz ittirek. <laughs> Tamam. Ve bunlar tekrar kavgaya tutuşmuşlar. Şimdi Melek Cebrail tabi insan e, Hazreti Adem'i vurup vurup indiriyormuş yere. E, yere düştükçe de Hazreti Adem taşa doğru düşüp düşerken böyle eliyle ittiriyormuş diye bize ninelerimiz, dedelerimiz böyle anlatırlardı. Soğuk ve karanlık kış günlerinde bir ocak başında, bulabilirsen bir sobanın başında hafif ısınırken, elektrik su yokken, televizyon da yok tabii.